Ben gözlük takamıyorum burnumu yapmışım diye.
Takılmıyor mu gözlük yaptırınca?
Hayır.
Ay ben de yaptırmayı düşünüyordum.
Semih'in ateşi çıktı. Ateşi zaten benim.
Yak onu.
Gençler ben iyi değilim ama ben bu PK'dan çıkmazsam ben en son işte
Ben yanmaya hazırım.
Cayır cayır yak onu.
Derin Khalifa yazıyorlar.
Evet ya, onu bana ben.
Ya of çok benziyorum o kadına. <laughs> Allah kahretsin.
O kadın ama çok ünlü bir kadın ha.
Evet öyleymiş. Ben bir bakayım dedim.
Zaten
Bu gözlüğü takınca özellikle diyorlar bunu. Diğerinde demiyorlar. Bunu takınca.
Evet.
evet demezler.
Ya Kalif ya.
Kızlar bir dağılalım. Bir işimiz gücümüz rast gitsin. Yayın biraz kötü oldu.
Ben toparlayalım gelelim.
<laughs> dükkanın Sami abi
Tekrar geliriz.
Toparlayalım tekrar girelim.
Tamam.
Hem bir dinleniriz, bir sigara yakarız falan.
dükkanın bereketi <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Söyle canımın içi, söyle çocuklarımın ananı arvadını, senin hayatının.